kendinden olmayan gençlere açılmaya çalışan bir parti onları ikna etmeye çalışan bir parti o kadar eline yüzüne bulaştırıyor ki kendi tabanındaki gençler bile e, buna artık ses çıkartmaya başlıyorlar. Bu da şunu gösteriyor zaten uzun zamandan bir var olan AKP içerisindeki farklı nedenlerle yaşanan gayri memnunluklar, rahatsızlıklar ki kimileri kokmayla sonuçlandı. İki parti kuruldu. Ama bu parti kurulan partilerin dışında da AKP'nin içerisinde hatta kimileri üst düzeyde olan çok kişinin farklı nedenlerle rahatsız olduğu ve artık geminin gitmediğinin farkında olarak e, homurdandıkları söylene geliyordu. Ama bunlar genellikle çok üstü kapalı bir şekilde yapılıyordu dost ortamlarında yapılıyordu. Şimdi yavaş yavaş bunların daha açık, sosyal medya üzerinden ve başka mecralar üzerinden daha açık e, dile getirileceğini e, görmek mümkün. Bu anlamıyla bu çizgi film piyaskosu birçok insan için birçok insan için bir fırsat olabilir. Yani bu çünkü sembolik anlamı çok yüksek bir şey. Tam büyük bir iddialı dünya lideri olma iddiasındayken bir üç dakikalık bir çizgi filmi bile iki gün tutamayan bir siyasi hareket söz konusu.